Karakter panelinde bulunan en son özellik ise en altta bulunan language, yani dil ile ilgili olan kısım. Dikkat edilirse şu anda varsayılan default olarak Amerikan İngilizcesi görünmekte. Ama biz bunu istersek kullandığımız dil Türkçe ise ya da herhangi başka bir dilde ise o dile çevirebiliriz. Zaten hazır olarak listede oldukça fazla sayıda dil bulunmakta. Ben şimdi Türkçeyi seçtiğim zaman dikkat edirsek arkadaki text hafif oynadı. Bunun sebebi ise Türkçe dil yapısındaki harflerin, daha doğrusu kelimelerin bölünmesiyle alakalı olan bir durum. Bunun diğer bir özelliği ise tasarımı yaptığımız zaman, örneğin bir kitap, bir katalog ya da bir dergi yaptığımız zaman en son kontrol edilirken dil kontrolü, yani kelimelerin kontrol edilmesi gerekir. InDesign'da başka bir programa ihtiyaç duymadan burada dille ilgili bütün seçeneklerin kullanılmasını sağlar. Tabii ki sözlüğün dokümanı tanıyabilmesi için burada hangi dili kullandığımızı karakter panelinden belirlememiz gerekir. Şimdi karakter paneliyle her zaman neredeyse beraber kullanılan ve metinlerin paragraf olarak veya sayfa olarak ya da kutu içindeki metinlerin tamamını seçilerek üzerinde düzenlemeler yapılmasını sağlayan paragraf panelini yukarıya alıyorum, rahat görünebilmesi için. Sayfamı net görebilmek için her zamanki gibi mercek tool'unda klavyedeki alt tuşuna basarak küçültebildiğim gibi istersem menülerdeki View panelinden sayfayı Fit Page in Window, yani sayfayı ekrana sığdır opsiyonunu kullanabilirim. Dikkat edilirse tam sayfanın üstünden ve altından sığdırdığı için hala küçük görünmekte. Ben yine sadece metin alanıyla çalışacağım için yine artı şeklindeki mercek aracımı, tool'umu alarak o alanı büyütüyorum. Şimdi karakter paneliyle işimiz bittiği için bunu kenara alabiliriz veya istersek geri panelinde yerine atabiliriz. Paragraf panelinde biraz önce de yaptığımız gibi en üstte yazının pozisyonlarının ayarlandığı kısım var. Yani sola, ortaya ve sağa. Hatırladığımız gibi biz Force Justify, yani sağdan ve soldan zorlanarak düzenlenmiş metin oluşturduk. Burada opsiyonlara geçmeden önce bir şey uyarmakta fayda var. Şu altta hyphenate diye bir opsiyon var ve üzeri işaretlenmiş, yani seçili. Hyphenate kelimeler uzun geldiği zaman satırın sonunda aslında kesilme olayı. Biz istersek bu kesilmelere otomatik olarak izin verdirmeyebiliriz programı. Onun için yapmamız gereken text kutusunun seçili olmasına dikkat ettikten sonra hyphenation'ı kaldırmak, ama kaldırmadan önce şu sağ kısma dikkat çekmek istiyorum. Ben bunu kaldırdığım zaman bu kesimlerin hepsinin yok olacağı görülecek. Bakın, bastığım zaman sağ taraftaki kesimlerin hepsi otomatik olarak yok oldu. Yani biraz önce de karakter panelinden dili ayarladığımız için Adobe InDesign Dili göz önünde bulundurarak bu kesilmeleri otomatik olarak ayarlamaktadır. Tabii şu anda kullandığımız yer tutucu metin olduğu için çok anlam olarak bir şey ifade etmesi de görüntü olarak şu anda sağdan bütün kesilmeleri yok etti. Şimdi paragraf panelinin ortasında ise paragraf üzerindeki yapılacak değişikliklerin yer aldığı seçenekler veya opsiyonlar var. Onu görebilmek için yapmamız gereken sadece bir paragrafı seçip o paragraf üzerinde bu seçenekleri uygulayarak bir bakalım. Ben alt ve üst boşlukları da göstereceğim için özellikle ortadaki paragrafı seçerek ilerlemek istiyorum. Çünkü bazı yerlerde üst ve alt paragraflı olan mesafeler görülmesi gerektiği için o yüzden üstü veya altı seçmiyorum. İkisi de görülebilsin diye. Sadece şu ortadaki paragrafı seçerek şu soldaki seçenekten başlıyorum. Dikkat edilirse solda küçük ikonlarla aslında ne olacağını görmek mümkün. Dikkat edilirse bir ok bütün boydan boya bütün seçili paragrafı ileri itmiş gibi bir görüntü var. Ve hatta ikonun üzerine geldiğim zaman zaten bize ipucu verecektir. Ama biz denemek için şuraya bir rakam girelim. Örneğin ben bu paragrafı tamamen 1,5 santim içeriden başlamasını istediğim zaman hiçbir şekilde elimle satırlara müdahale etmeden yapmam gereken buraya 1,5 santim yazıp Enter'a basmak. Ben buna 1,5 yazdığım zaman görüldüğü gibi bütün paragraf otomatik olarak 1,5 santim içeriden içeriye yerleşmiş oldu. Şu kesimi de yukarıya alırsam sanırım paragraf tamamlamış olacağız. Onu da gözden kaçırmayalım. Şimdi aynı paragrafı Force Justify yaptığımız için sağda tam düz olduğu için aynı seçeneğin karşısında bu sefer sağdan aynı işlevi gören aynı seçenek var. Sağ taraftan ona da 1.5 yazalım ve Enter'a basalım. Görüldüğü gibi paragrafımız, şuradan çıkalım. Paragrafımız diğer bütün tekstlerden ayrı olarak otomatik olarak 1,5 santim içeriden ve sağ taraftan da 1,5 santim içeriden başlamakta ve bitmektedir. Yani bu ikisi bu işlevi görmektedir. Şimdi diğer bir özellik burada dikkat edildiği gibi yine aynı sembol ikon olmasına rağmen sadece ilk satırın etkilendiğini burada görmekteyiz. Ben yine aynı paragrafı seçip buraya 0.5 santim veya 1 santim herhangi bir şey girdiğim zaman sadece ve sadece ikonda gri olarak görülen alan hareket ettiği yeri göstermekte bize. Sadece ilk satır hareket edecektir. Ona da örneğin 0.5 deyip Enter'a bastığım zaman sadece ilk paragrafın ileri gittiğini, ilk pardon paragrafın ilk satırın ileri gittiğini göreceğiz. Bu bizim paragraf başlarını otomatik olarak bütün metinde ayarlamamız için oldukça kısa bir yol.
Onun altında ise demin bahsettiğim alttan ve üstten paragraf boşluklarının olduğu kısım var. Onu göstermek için özellikle ortadaki paragraf üzerinde çalıştım. Şimdi paragrafı seçili olan paragrafın üzerinde çalıştığım için oradan anlatıyorum. Şu anda burada yapacağım değişiklik sadece ve sadece ortadaki paragrafın üst ve altındaki boşlukları etki edecektir. Soldaki dikkat ettiğimiz gibi ok üstte, sağdakinde ise ok altta bulunuyor. Bu da alttaki ve üstteki mesafenin değişeceği anlamına gelir. Buraya 1 santim yazıp Enter'a bastığımda paragrafın dikkat edildiği gibi üst paragraftan 1 santim uzaklaştığını göreceğiz. Ekranımı biraz aşağıya alayım çünkü biraz sonra aşağıya iteceğiz paragrafımızı. Aynı şekilde sağdaki kısma, yani alt boşluğa da 1 santim yazıp Enter'a bastığımda da dikkat edildiği gibi paragrafımın diğer alttaki paragrafla arasının tam 1 santim olmasını sağladı. Bunun için önemli. Tasarım yaparken eğer biz tasarımımızda paragraflar arasında normal yazının varsayılan olarak kendiliğinden gelen boşlukları değil de kendi istediğimiz tasarıma yönelik boşlukları istediğimiz zaman tek yapmamız gereken paragrafları seçip arada kalması gereken mesafeleri buraya girdiğimiz zaman program otomatik olarak bunları bizim için ayarlayacaktır. Şimdi özellikle alttaki iki tane seçeneğe dikkat etmekte fayda var. Çünkü bunlar özellikle kitap, broşür, katalog gibi paragrafların, metinlerin bol olduğu yerde çokça kullanılan, sıkça kullanılan iki seçenek ve özellik. Burada drop cap adı verdiğimiz, aslında drop cap'ten bahsedilen ilk harfin, yani paragrafı ilk harfinin diğer metnin kalan kısmından çok daha büyük olmasını sağlamak olayı aslında gösterince çok daha rahat anlaşılacaktır. Ben ilk harfin sola oturmasını istediğim için öncelikle şu ilk satırı buradan sıfır yaparak paragrafımın sola yapışmasını sağlıyorum. Şimdi tek yapmam gereken buraya highlight ederek veya imlecimi, cursor'ımı paragrafın başına koyarak şuradaki sıfırı yükseltiyorum. Bir deneyelim bunu. 1, 2 ve 3 dediğim zaman dikkat edilirse benim buraya girdiğim rakam aslında satır sayısını ifade etmektedir. Kısacası ben 3 yazdığım için ilk harf 3 satır boyutunda burada büyüdü. Bazı durumlarda biz ilk harf, büyük olan ilk harf yani drop cap'in birden fazla olmasını isteyebiliriz. Bunun için de yapmamız gereken ikinci harfi de buna katmak. Yani D harfi. Dikkat edersek A'dan sonra gelen en üst satır, A en üst satıra ait olduğu için en üst satırda A'dan sonra D harfi gelmektedir. D harfini de bu drop cap'in içine eklemek için yapmam gereken şuradaki sembolden de çok rahat anlaşılacağı gibi burada şu anda bir tane harfi yap komutu verilmiş. Ben bunu ikiye çıkardığım zaman iki tane harfi otomatik olarak drop cap olarak, daha doğrusu paragrafın giriş harfi olarak büyüttü. Tekrar etmekte fayda varsa buradaki rakam kaç satır boyunda büyümesi gerektiğini, buradaki ise kaç tane harfin büyük yani drop cap olması gerektiğini bize gösterir. Bu iki panel sayesinde, yani paragraf ve biraz önce menüde yerine geri koyduğum paragraf ve daha doğrusu karakter ve paragraf paneliyle tasarımda kullanacağımız bütün metinleri belli ölçülerde standartize ederek istediğimiz şekilde düzenlemek gibi bir olanağımız söz konusu.